Arkadaşlar, ben Yağmur. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda sizlere bir yeni bir seriye başlıyoruz sizlerle beraber. E, favoriler kitaplarımıza başlıyoruz. Bu her yıl işte e, yılın sonlarına doğru olmasa başlarına doğru. E, ama genelde hani böyle üç, dört, beş, altı kitap okuduktan sonra çekeceğim bir seri. Favori kitaplarıma e, serisine başlıyorum. Umarım bu seriyi beğenirsiniz. Bir önceki serimiz de kitaplık turuydu. O videoyu izlemediyseniz bu videodan sonra izleyebilirsiniz. Bu arada hafta son kitap videosu atamadım. Çok özür dilerim. Biraz rahatsızlandım. Ama bugün gayet iyiyim. Bomba gibiyim, sizlere e, video atacağım. Eğer elimden gelirse bu hafta bir tane daha video atabilirim. Elimden gelmezse kusura bakmayın. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar, bölüm birde sizlere Esrarlı Ada kitabını tanıtmak istiyorum. Jules Verne'ın, umarım doğru okumuşumdur, e, kaleme aldığı bir roman. Gerçekten ben bayağı başarılı buldum. Zaten Jules Verne'ın bütün kitaplarını neredeyse okuyabilirim. Yani hepsi çok ve çok fazla yok ama gerçekten bayağı sevdiğim bir yazar. En sevdiğim yazar gerçekten. Bu kitabı en sevdiğim değil ama en sevdiklerim arasında hani ilk beşe girer gerçekten. Ee, size bu arada şunu söylemek istiyorum. Ben bu kitabı beş altı ay önce okuduğum için unutmuş olabilirim bazı bölümlerini. O yüzden tam açıklayamazsam hepinizden çok özür dilerim. Ee, hatırladığım kadarıyla bu kitap e, beş altı tane böyle savaşta e, savaşan, işte çok savaşmayan aslında e, kişilerden geçiyor. İşte arasında mühendis var, profesör var, bir sürü kişi var. Bunlar e, savaştan kaçıyorlar, bir tane gemi buluyorlar ve e, bilmedikleri bir yoldan gidiyorlar. Sonrasında yoruluyorlar ve önlerine bir tane ada çıkıyor. Ve adaya işte gidiyorlar. Adada bir sürü e, zorluklarla karşılaşıyorlar, yaralanmalar oluyor, yeni kişilerle tanışıyorlar. Sonlarına doğru büyük bombalar patlıyor. Yani böyle şok olacağınız yerler olabilir. E, baya güzel bir kitap. Sizlere kesinlikle tavsiye ediyorum. Ben bu kitabı altı buçuk T L'ye aldım. Şu anda güncel fiyatı ne kadar olur bilmiyorum. Hani yayın evini siz farklı alabilirsiniz. Ben e, bu kitabı almıştım. Yayın evini de kapattım <laughs> ne olur ne olmaz diye. E, dediğim gibi fiyatı değişmiş olabilir ama kesinlikle görürseniz almanızı tavsiye ettiğim kitaplardan biri budur. E, bu arada bu kitabı e, ben şöyle söyleyeyim. Ben o zamanlarda hiç kitap okumuyordum. Yani yüz otuz üç sayfa bu kitap. Hiç kitap okumuyordum ve kitabımda gördüm bunu, mükemmel bir kitap gerçekten. yüz otuz üç sayfa dediğim gibi ve ben bunu iki günde bitirdim. Gerçekten sizlere de tavsiye ediyorum. Bu kadar da o zaman kapanışa gidelim.
Arkadaşlar benim videomu bu kadardı. Videomu izle-, izlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim. Fikirlerinizi aşağıdaki yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Ee, buraya Instagram hesabımı da yazacağım. Yeni açtım. Destek verirseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı işte <laughs> unutmayın. Onları yaparsanız çok sevinirim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.